Kilomu bilmiyorum. Şurada üç tane tam yumurtamız var.
Arkadaşlar boya işlemi tamam.
Dostlar merhaba. Yalova'da yarışma olacak. Türkiye Şampiyonası. Perşembe günü tartımız var. Cuma günü off yapacağım. Antrenman yapmayacağım. Cumartesi de podyuma çıkacağım. Bunun için bir video çekeceğim. Antrenmandan kısa bir kesit atacağım. Umarım işinize yarayacak bir video olur. O zaman başlayalım. Pirinç patlağı aldım yanıma. Bunu yükleme zamanı kullanacağız. Şöyle pirinç kremamız var. İki tane shaker götüreceğim yanımda. Şurada protein tozum var. Şöyle kabın içerisine koydum. Şöyle yulaf götüreceğim. Ne olur ne olmaz. Ekstra şurada glutamin ve kreatin alacağım takviye olarak. Balık yağımız var. Omega üç, D üç vitamini. Multivitamin götürebilirsiniz yanınıza ve C vitamini, probiyotiğimiz var. altı yedi yıllık spor geçmişim vardı arkadaşlar. on üç on dört ay boyunca definasyon yaptım. Bayağı yağ oranım yüksekti. doksan altı kilodan yetmiş dört kiloya düştüm. Definasyon süreci içerisinde bayağı zorlandım. Çünkü on üç on dört ayımı aldı kilovermek. Ondan sonra son altı ay kala da en azından madem bu kadar define olduk, yükleme yapalım güzelce. Beslenmemize dikkat edelim. Neden bir yarışma podyum vücudu çıkarmayalım diye düşündük hocamla beraber. Yarışma için şortumu almıştım arkadaşlar. Hatta onu da sizlere göstereyim bu videoda. Şöyle arkadaşlar bir şort aldım yarışma için. Bu biliyorsunuz ki yarışmaya özel şort oluyor. Her şortu kabul etmiyorlar anladığım kadarıyla. Yarışmanın yapılacağı otelde kalacağım. Hem kayıt süreci olsun, git gelme falan telaş olmaz. Daha kolay olur ulaşım açısından. Tıraş makinesi var, tıraş bıçağı falan var arkadaşlar. Şurada terlik var iç kısımda. Şurada giyeceğim şortumu aldım yanıma. Çantayı hazırladık. Bunda tamamen yiyeceklerim var. İşte pirinç patlağı, hassas tartımız var. Protein tozu, yulaf. Full body bir antrenman yapacağım. Antrenmanlarda kesitler atacağım. Dostlar antrenmana geldim. Her bölgeden iki üç hareket gireceğim. Bir lat yapalım önce. dört set yapacağım. kırkla başladım. kırk, elli, altmış, altmış beş yaparım. Fazla zorlamam. Şimdi ikinci seti gireceğim. elliyi aldım. Ufaktan ısınmaya devam. Geniş yapmıştık. Şimdi dar çekeceğiz. Şu an günde altı litre su içiyorum arkadaşlar. Çok zorlanıyor muyum? Hayır. Ama gece lavaboya kalkarken zorluyor beni. iki üç defa lavaboya kalkıyorum. O da uykumun bölünmesine neden oluyor. yedi gibi falan çıkarım yola. Yani on gibi otele girmiş olurum. Omuza geçiyorum. Yana açışla başlayacağım dumbbell'la.
Omuzdan iki hareket yaparım. Antrenmanım bitti. Arka kolla karın egzersizi çalışırken çekmedim. Dostlar öğünlerim mecbur. Ee, otelde hazırlıyoruz. Otelin içinde. Son öğünüm pirinç kreması. Şöyle hassas tartımızı almıştık yanımıza zaten. Yine bir akşam için tavuğumuz kaldı. En son definasyonu arkadaşlar kırk beş kiloda bitirmiştik. Şey kırk beş kilo diyorum. <laughs> yetmiş beş kiloda bitirmiştik. Şu an kilomu bilmiyorum ama iki üç kilo almışımdır rahat diye düşünüyorum. Şöyle termosumuza da sıcak suyumuzu aldık. Şöyle üstüne ekliyorum ufaktan, karıştıracağım kıvam alana kadar. Sonra soğumasını bekleyeceğim. İnşallah güzel bir sonuç alırız. Elimden geleni yaptığıma inanıyorum. Yapmaya da devam ediyorum. Dostlar günaydın. Bugün yarış günü. Güncel formumuzu göstereceğiz. Dün yüklememizi yaptık. Bugün boyanacağız. Ondan sonra podyum. Şurada üç tane tam yumurtamız var. iki yüz gram da pişmiş pirincimiz var. Arkadaşlar boya işlemi tamam. İnşallah birazdan podyumdayız.
Mach dich weg in a minute, test mich, swing back face in a minute. Kenne kein Limit, zehn K Ace of Space in a minute. Stack meine Millions, bitte nicht sag no cap in a winning. Wenn, wenn ich ankomme, hab ich siehst du meine Rolls Royce Trucks in the city.
Podyumdan çıktım geldim. on beş e, yarı final. İşte geri kalan altı kişi final yapıyordu. Olsun, natural olarak bu şekilde hani buralara gelmek de güzeldi benim için. İyi bir tecrübe edindim. En azından zirvemi gördüm diyelim. Şu anki güncel formumu görüyorsunuz. İnşallah bir sonraki yarışmamda çok daha güzel bir derece alırım diyelim.
Güzel.
Efsane.
Evet, ilk ısırık.
Yok böyle bir şey.
Afiyet olsun hocam.
Yarışmaya gittik geldik. Ee, çok şükür sorunsuz şekilde podyumumuzu yaptık. Ee, keyifliydi, güzeldi. İlk defa yarış yapacaksanız, yarışmayı düşünüyorsanız e, kesinlikle bunu ilaçsız olarak yapmanızı tavsiye ederim. E, bunun sebebi ben ilaçsız yaptığım için değil. E, en azından ortamı görün, bakın. Belki size göre değildir. Belki bundan keyif almayacaksınız. Hani boş yere maddi manevi olarak hem e, sağlığınızdan olmamış olursunuz, hem kendinizi yıpratmamış olursunuz. E, kesinlikle sizin için güzel bir deneyim olur. Bu süre içerisinde yaptığım hatalar mutlaka olmuştur, eksiklikler mutlaka olmuştur. E, benim için keyifli bir süreçti. E, iyi ki gittim, iyi ki podyum yaptım. dört ay sonra bir daha yarışma olacak. Ona da Allah'ın izniyle Eylül'de e, ilaçsız girmeyi düşünüyorum şu an için. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, kesinlikle tek gitmenizi tavsiye etmem. Daha sevdiğiniz, değer verdiğiniz biri olursa en azından size yol gösterir o süre içerisinde işinizi, birçok işinizi halleder. E, daha az stres olursunuz, daha güzel bir podyum yaparsınız. E, eğer yarışmanın yapılacağı otelde kalmıyorsanız bile yakın bir yerde olursanız gidip gelmeniz kolay olur. E, yolda zorlanmamış olursunuz, stres yapmamış olursunuz, yorulmamış olursunuz. Ayrıca bu video işinize yaradıysa beni YouTube'dan takip edebilirsiniz. Instagram adresim de Ömer Üre on. Seviliyorsunuz dostlar, kendinize iyi bakın. Bu şekilde içerikler üretmeye devam edeceğim. Görüşmek üzere.